Hepinize Fransa'nın güneyinden selamlar. Bugün sizlere Nice'i gezdireceğim. Hazırsanız haydi geçelim. Şimdi yaklaşık iki gündür Fransa'dayım. İlk gün Paris'i gezdim. Paris videosu maalesef çekemedim sizlere. Çünkü çok az bir süre Paris'te gezmiş oldum, altı saat gibi. Onda da biraz keyfime baktım. Ama önceki videolarımı izlemek istiyorsanız Paris'le alakalı hemen buradan tıklayabilirsiniz. Şimdi de Nice'deyim. Dün geldim, hostelime yerleştim. Gezmeye başladım. Girdiğim andan itibaren beni muhteşem güneşli bir hava karşıladı. Şu anda Şubat ayındayız. Yaklaşık on derece civarında. O yüzden üstümde bir mont var. Ama üşümüyorum, gayet güzel. İçimde de yazlık bir kıyafet var. Şimdi sizlere Nice ile alakalı birkaç bilgi vereyim. O bilgiyi verirken de şöyle size etrafı göstereyim. Bakın şuradaki şöyle portakal ağaçlarını, mandalina ağaçlarını göstereyim sizlere. Abi şehirde hep bu tarzda mimariler göreceksiniz. Bunun da sebebini ileride anlatacağım size. Yani okuduğumla bağdaştırıyorum. O benim teoremim. İleride anlatacağım. Şöyle sizlere göstereyim. Şehir bildiğiniz üzere bir Akdeniz şehri. Yani tamamıyla ben buradayım diyor. Bir Akdeniz şehri olarak her şeyiyle gözünüzün önünde. Nice Fransa'nın ekonomik olarak en büyük beşinci şehri. Turistik olaraksa en büyük ikinci şehri. İlk sırada Paris yer alıyor. Bana göre en güzel şehri olabilir. Nice'in bulunduğu yerin adına Côte d'Azur diyorlar. Yani azur bizdeki aqua rengi gibi biraz açık mavi renge benzer bir ismi var. Ama bunun Türkçe deyimi Fransız Rivierası olarak geçmiş oluyor. Yani Fransız koyları olarak varsayabilirsiniz. Ee, bilmeyenler için söyleyeyim, ben ileride yaşamak istediğim yerlerden bir tanesi Nice. Böyle daha çok Akdeniz iklimine sahip şöyle renkli renkli binaları var. O yüzden bu videoyu iyi izleyin çünkü böyle sizlere mutlulukla bu videoyu sunacağım. Şimdi sizlerle birlikte ilk işimiz soka yemek olacak. Pazartesi günü nereden baksanız her yer kapalı. O yüzden böyle pazartesi günleri gelmemenizi öneririm. Soka böyle nohut unuyla yapılmış bir ekmekmiş. Bakalım tadı nasıl olacak. Şu an biraz açım. Gidip kahvaltı olarak haydi ekmeğimizi yiyelim. Evet, yerimize vardık. Adı Golden Soka diye geçiyor. Bonjour monsieur, est-ce que je peux acheter une portion de soka? Bakın şimdi böyle hazırlıyor dayımız. Şöyle göstereyim size. Nohut unundan yapılmış böyle bir ekmekleriymiş. Bakalım tadı nasıl olacak. Görüntü de güzel oluyor. Fiyatını da şöyle göstermiş olayım size.
Şimdi sokamızı aldık. Gelin sizlerle birlikte marinanın orada yiyelim. Maalesef aşırı halde rüzgar var. Umarım sesten patlamayız. Bakalım tadı nasıl olacak. Aşırı halde rüzgar var arkadaşlar. Ama size şöyle yakından marinayı da göstereyim. Ekmeğimiz de burada. Tadına bakalım. Şöyle göstermiş olayım sizlere Nice'in marinasını. Bir tadına bakalım. on numara ekmek gençler. Harbi diyorum, baya güzel tadı. İtalya'daki yediğimden daha güzel değil ama bu da baya lezzetli diyebilirim. Gelirseniz kesinlikle deneyin. Onun dışında neden sizlere mimari hakkında bir teorim var demiştim. Göstereyim, bakın yukarıdaki mimariye de dikkat edin. Belli başlı böyle bazı mimariler var. Ortodoks mimarisi, böyle Ege mimarisi. Acaba sebebi ne? Şimdi ilk başta o binaları göstermiştim ya. O binaların aslında sebebi bizim İzmir Foçalılardan geliyor gençler. Zamanında Fenikeliler buraya göç etmiş. Daha doğrusu Marsilya'ya göç etmişler. Ve Nice'in oluşmasını bu Fenikeliler oluşturmuş. Yani Foçalılar oluşturmuş oluyor. Onun dışında burayla ilgili yine bir tarihi olayımız var. bin beş yüz kırk üçte bildiğiniz üzere Barbaros Hayrettin Paşa donanmanın başında Fransa ile birlikte Osmanlı ittifak oluyor ve İtalya'ya karşı bir kuşatma başlatıyoruz. Burada da böyle bir hikayemiz var. Tık tıklamışız, açılın demişiz ama olmamış. Buralar bizim olsaydı tadından yenmezmiş. Yapacak bir şey yok. Şimdi kaleye doğru giderken sizleri hemen böyle bir anıt karşılıyor. Bu anıt Birinci Dünya Savaşı'nda Nice'ten bazı hayatını kaybeden kişilerin şerefine yapılmış bir anıtmış. Yaklaşık dört bin kişinin ismi bu anıtta yazıyormuş diyorlar. Şöyle göstermiş olayım. Şimdi bir türlü kaleye gelemedim diyeceksiniz ama burada da I Love Nice yazısı var. Gelip burada fotoğraf çektirmek isterseniz hem muhteşem bir manzarası var, iki yönlü, hem de gelip böyle Nice hatırası bırakmak isterseniz hemen burada. Bakın size arkadan da manzarasını göstereyim. Şöyle yazımız burada. Bakın şuradaki denizin o mavi tonlarının farkına bakın. Bilmiyorum videoda çok güzel gözükecek mi ama aşırı halde güzel gözüküyor gerçekte. Şimdi arkama manzarayı da alıp böyle biraz size şehirden bahsedeyim. Şehir ben böyle tamamıyla Frankofon beklerken daha çok böyle <laughs> Rusların da uğradığı, onun dışında böyle Güney Amerikalı Latinlerin de çok fazla bulunduğu bir şehir. Hatta şöyle şehirdeki ilk üç dört karşılaştığım kişi hiçbir şekilde Fransızca bilmiyordu. İngilizce anlaşmak zorunda kaldık.
Şimdi kalenin en tepesine çıktım. Şöyle solumuzda uçsuz bucaksız bir deniz manzarası var. Şöyle göstermiş olayım sizlere. Onun dışında hemen döndüğünüzde ise güzel bir şehir manzarası bulmuş olacaksınız. Manzarayı sizlere şöyle göstereyim. Şu arkamda görmüş olduğunuz turuncu alan var böyle bir üçgen biçimde. Orası Vieille Ville olarak geçiyor. Yani İngilizcesi Old Town, eski şehir. Böyle oralara gideceğiz sizle. Oraları gezeceğiz. Haydi bakalım oraya doğru yol alalım. İleride Nice'te yaşamayı düşünen birisi olarak Nice'i gayet beğendim. on üzerinden kaç verirsiniz derseniz yedi veririm. Burası tam olarak emekli yeri diyebiliriz. Böyle gezmek için aslında çok fazla da bir yer yok Nice'te. Ama doğal güzelliği olsun, sakinliği ve huzuru olsun, şu farklı farklı renkler olsun. Bence çok güzel. Tam böyle yaşanacak şehir denilebilir. Old Town'un girişi arkamda duruyor. Old Town'u gezeceğiz sizle birlikte. Ama ondan önce aşağı yorumlara Nice'le ilgili görüşlerinizi beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Ya da on üzerinden bir puanlama üzerine verirseniz, böyle bir yorum yaparsanız mutlu olurum. Haydi hemen biz de bu şekilde Old Town'u gezmiş olalım. Bakın Fransızca'da bunlara brocante diyorlar. Brokantlarda antika ürünler satılır. Böyle pazarlık falan da yapabilirsiniz. Burada birçok çeşitli antika görebiliyorsunuz. Şu an ilk girişte denk geldim. Onun dışında da böyle arkada sanki Küba evleri gibi renkli renkli pastel evler var. Haydi bir ilerleyelim bakalım. Şöyle size Old Town'un içini göstereyim. Burada bir tane şapelimiz varmış. Şöyle görüntüsü bu şekilde. Sokakları şöyle yavaş yavaş vereyim. Şöyle Old Town'un ara sokakları İtalya'nın Cenova şehrindeki ara sokaklarına benziyor. Zaten arası çok da uzak değil. Arabayla yaklaşık olarak iki saat sürüyor buradan Cenova. Nice ve Cenova iki tane sınır şehri diyebilirim. Şöyle bir makaroncu buldum. Haydi girelim ve makaron alalım size. Böyle çok tatlı bir kafe var. İster alıp da yiyebilirsiniz. İsterseniz böyle oturup da yiyebilirsiniz. Şöyle göstereyim size mekanı. Bakın orada böyle büyük makaronlar var. Onlar beş euro. Burada da böyle toplam farklı farklı makaronlar var. Eğer burada yiyecekseniz ve dörtlü alırsanız dokuz euro. Eğer burada yemeyeceksiniz, benim gibi tek alırsanız bir seksen oluyor tanesi. Bana şurada Saint-Tropez'i tavsiye etti. Ben de Saint-Tropez'i aldım. Haydi gidelim tadalım. Şimdi şöyle sizlere makaronumu göstereyim. Şöyle içi dolu makaron. Bakalım tadı nasıl.
Kıtırtıyı duydunuz mu bilmiyorum ama baya güzel. Gelin kesinlikle deneyin. Bence baya güzel. Gelin kesinlikle deneyin derim. Saint-Tropez'li almış oldum ben. Limonlu olursa daha güzel olabilir. Ben limon aşığım. Kesinlikle gelin limon deneyin bence. Burada antikacılar hala devam ediyor. Böyle cadde üstünde komple antikacıları görebilirsiniz. Şöyle göstereyim sizlere. Baya böyle gidiyor. Antika eşyalar ve değişik değişik çaydanlıklar falan var. Şöyle göstermiş olayım. Antikacıların dışında ise her yerde böyle değişik tarzda güzel tatlış kafeler bulabilirsiniz. Bakın orada kafeler var, restoranlar var. Bu şekil birçok yer bulabiliyorsunuz. Her yere antikacılar kurulmuş gençler. Böyle sağlı solda değişik restoranlar var. Yüksek ihtimal bunlar gece açılacak. Ama sağda böyle kafe gibi tarzda olan yerler bakın. Bir gerisinde şimdi görürsünüz. Oradakiler böyle kafe gibi. Sağlı sollu burada da kafe ve restoran bulmak mevcut. Onun dışında dediğim gibi böyle şu an antikacılar var. Az daha ileride meyve satanlar da az daha ileride meyve ve sebze pazarı da olmuş olacak. Onun dışında şöyle bir daha göstereyim sizlere. Bakın böyle bir görüntü var. Şimdi belki ilerledikçe dedim böyle meyve ve sebze pazarını görürüm, sizlere gösteririm. Ama maalesef bugün meyve ve sebze pazarının olduğu yere bu antikacılar kuruluyormuş. Normalde haftanın işte beş günü o meyve ve sebzeciler var. Bir günü de bunlar oluyormuş. Hangi gün tatil olduğunu sormayı unuttum şimdi. Ama aklınızda bulunsun, pazartesi günleri antikacılar var. Salı ve diğer günlerde de meyveciler kurulmuş oluyor. Şöyle Old Town ana merkezine geldiğinizde sizi şurada görmüş olduğunuz Palais de Justice karşılamış oluyor. Yani Adalet Sarayı karşılamış oluyor. Bakın orada üç tane de kelime yazıyor. Bakalım ne yazıyormuş. Yüksek ihtimal burada liberté yazıyor. Yani özgürlük demek, egalite yazıyor. Eşitlik demek, fraternité yazıyor. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Aşağı <laughs> yorumlara siz araştırıp yazın gençler. Şimdi hemen arkamda Place Massena var. Yani Massena meydanı olarak geçiyor. Bura Nice'in en ünlü meydanlarından birisi ve burada Nice Karnavalı düzenleniyor. Şansıma ben karnavalı göremeyeceğim. Şimdi sizlere hem meydanı hem de meydanda yapılabileceğiniz şeyleri göstereyim. Şimdi bu görmüş olduğunuz Apollo'nun heykeli gençler. Fontaine de Soleil olarak geçiyor bu çeşmenin adı. Yani Güneş Çeşmesi. Etrafında beş farklı biçimde Yunan mitolojik karakterleri var. O yüzden böyle önemli. Dediğim gibi burayı zamanında Fenikeliler kurmuş. Böyle bir heykelde bulunmakta. Şöyle göstereyim sizlere.
Bir şehirde aradığınız her şey var diyebilirim. Buradan girdiğiniz zaman Eskişehir'in içine girmiş oluyorsunuz. Buradan Promenade des Anglais dedikleri İngiliz yürüyüş yoluna gidiyorsunuz. Sahil kenarı yürüyebiliyorsunuz. Burası ise meydan. Şu anda da Nice Karnavalı için böyle hazırlıklar yapılıyor. Abi şehirde en beğendiğim şey ise böyle uzun palmiye ağaçları oldu. Nedense ben burayı böyle Güney Amerika ülkelerine böyle Küba tarzı bir yere benzettim. Renkli renkli evleriyle, ondan sonra böyle palmiye ağaçlarıyla çok güzel bir yazlık yöre olmuş gerçekten. Şöyle göstermiş olayım sizlere de. Abi dedim ya, şöyle arayıp da bulamadığım bir şey yok şehirde. Bence çok güzel, beni çok mutlu ediyor bu şehir dolaşırken. Şimdi şöyle sizlere sahil yolu boyunca bir görüntü vereceğim. Buraya Promenade des Anglais diyorlar. Yani İngiliz yürüyüş yolu diyorlar. Yaklaşık on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıllar arasında İngilizler yaptırmış bu yolu. O yüzden bu ismi vermişler. Şimdi biz de o yol üzerinden yürüyelim bakalım. Şimdi adamlar çok güzel böyle bisikletler için bir yol çizmişler sahil boyunca. Bu sahil şeridi sekiz kilometre gidiyor gençler. Ta oraya kadar. Biz sizde yaklaşık bir kilometre falan yürüyeceğiz. Şöyle size denize de göstereyim. Ve şurada önemli bir figür var. Bu figürün de anlamını hemen sizlere anlatayım. La Chaise de Bleu ya da La Chaise de Sable diye olarak geçiyor. Yani mavi sandalye. Şehrin simgesi gençler, Nice şehrinin böyle bir mavi sandalye. Çünkü bu denizden alıyor rengini. Şöyle bir size sahil şeridi boyunca hem palmiyeler hem güzel şöyle denizle birlikte ilerlemiş olalım. Şehirde böyle bir çakma Miami modu var. Sanki G T A Vice City ile bir şeyi karıştırmışlar gibi bir şey olmuş. Böyle <laughs> yürürken sanki G T A Vice City'nin içindeymişsiniz gibi hissediyorsunuz. Tabii ki bir Miami değildir ama, e, Miami'yi göremeyecekler. Sadece Avrupa'ya gidebilecekler için küçük bir Miami olabilir diye düşünüyorum. Hatta böyle az daha ileri gittiğimizde o Tommy'nin otel falan oralarda gibi geldi bana. Şöyle sizlerle birlikte haydi ilerleyelim. Şimdi ise buranın en tarihi otel olan Negresco Otel'e gelmiş oluyoruz. Normalde işte bunun çatı katında bir kahve içelim diyecektim. Fiyatlar uygun gençler. Ortalama kahveler üç buçuk dört euro civarında. Ama McDonald's'ta ben içtiğim için artık bir de hava kararmaya başladığı için çok da noktalarda durup böyle videoda göstermem gereken yerleri boşa çıkarmak istemiyorum. Şimdi size çok güzel bir kilise göstermeye çalışacağım. Haydi kilisenin oraya doğru gidelim. Şimdi sizlere Nice'in sokaklarını da göstereyim. Genelde evler iki ton renkte geçiyor gençler. Böyle hafif sarımtırak bir renk, bir de böyle kremimsi bir renk oluyor. Genelde evler bu şekilde ve düzenli bir şekilde oluyor ve güzelce bisiklet yolu da çizmişler. Bakın buralarda bisiklet yolları var. Yeşille de boyamışlar. Onun dışında çoğu yerde Işık var. Bazen Avrupa'da ışıksız geçişler oluyor ama burada genelde hep ışıklar var. Bunları görebiliyorsunuz. Şöyle şimdi ben geçerken de sizlere sokağı göstermiş olayım. Bakın sokaklar hep düzenli. Şimdi hava kararmadan da son noktamız Rus Ortodoks Kilisesi'ne doğru gidiyoruz. Bunu da demişken aşırı halde böyle Rusça duyacaksınız Nice'e geldiğinizde. Ben ilk başta demiştim herhalde turist falanlar diye düşünmüştüm. Şimdi yerel birkaç kişiyle konuştum buradaki ve dediler ki yok, onlar buradaki arazi sahipleri, arazi satın almışlar zamanında ve bildiğiniz burada yaşıyorlarmış. Aklıma şu takıldı. Şimdi de bizim hep Akdeniz bölgesi, böyle güney bölgesine geliyor bu adamlar. Burada da aynı bu <laughs> şekilde. Nedir abi yani bunun sebebi, Ruslar neden sıcak denizlere inmek istiyor? Bunu bir düşünmek lazım çünkü burada ciddi şekilde hani bir Rusça'ya duyuyorsunuz. Bir Fransızca duyduğunuz kadar nereden baksanız yüzde otuzu Rusça konuşuyor diyebilirim. Bu beni biraz garipsetti. Hiç beklemiyordum bunu. Şimdi gençler, kilisenin adı Saint Nicola Ortodoks Kilisesi. Kiliseyi bin dokuz yüz on iki yılında Rus Çarlığı yaptırmış ve bu Rusya'nın mülkü olarak şu anda hali hazırda da tanımlı. Yani bu Fransa'da bulunan bir Rus mülkü. Rusya'ya bağlı, hatta Rusya'nın yönettiği dini yönetime bağlı. Yani Rusya'nın papazlığına bağlıymış buranın papazlığı. Ee, ama Fransa'nın da işte böyle bir anıtı olarak geçmiş oluyor. bin dokuz yüz on ikide yapılmış ve halen böyle duruyor. Görüntüsü gayet şık. Saat altıda kapanıyormuş. Ben tam saat altıda geldiğim için içeri giriş yapamadım. Hatta şöyle güvenlik Fransızca konuşmuyor, Rusça konuşuyor. Hatta bu bölgeye geldikçe böyle daha fazla Rusça konuşan insan görüyorsunuz. Ben bunu çok garipsedim abi. Bunun sebebini cidden araştıracağım eve gidince. Böyle bir bakacağım neden buralara Ruslar taşınmış. Bunu merak ediyorum çünkü sokaktan geçerken hiçbir şekilde Fransızca duymadım. Allah'tan bizdeki gibi tabelaları da değiştirmemişler. Mesela Antalya'da her yerde tabelada böyle Rusça şeyler varken burada tamamıyla Fransızca. Hiç Rusça bir şey görmüyorsunuz ama insanların konuşma dili Rusça oluyor ve Fransızca bilmiyorlar garip bir şekilde. Hiçbir şekilde adapte olmaya çalışmamışlar. Şimdi videoyu çok uzattım, farkındayım. Genelde Avrupa gezi videoları, Belçika'da yaşam, Polonya'da yaşam, Avrupa'da eğitim üzerine videolar çekiyorum. Kanalımı takip etmiyorsanız takip edebilirsiniz. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.